Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, dört buçuk yıllık hizmet süresince yaptığı hizmetleri basın toplantısıyla anlattı. Yenikent Kültür Merkezi'nde yapılan basın toplantısına katılan AK Parti Kocaeli Milletvekilleri Sami Çakır ve Mehmet Akif Yılmaz, T V kırk bir kameralarına Zeki Aygün'ün dört buçuk yılını değerlendirdi.
Derince Belediye Başkanımız Zeki Aygün bu dört buçuk yılla ilgili olarak yapılanları, proje halinde olanları, aslında seçime girmeden önce e, vaat edilen e, projeleri yerine getirip getirmediği noktası ile ilgili olarak e, Derince vatan halkına bir hesap vermiş oldu. Bu şöyle, merkezi yönetim, büyükşehir ve ilçe belediyesinin bir arada, aynı yerde, aynı miktarda olmasının çok güzel e, faydaları olacağını beraberce görmüş olduk. Aslında e, yapılan işlemler insanlara hizmet noktasında ve yapmak zorunda olduğumuz, zaten bir yere geldiyseniz, bir işi üstlendiyseniz, bir vazifeniz varsa en iyisini yapmakla, en iyisini ortaya koymakla ilgili müke-, mükellefiyetiniz var. Başkanımız da bugün bu mükellefiyeti yerine getirip getirmediğini e, yaptıklarını anlatarak vatandaşın e, bilgisine, onayına ve tasdikine sunmuş oldu.
Derince Belediye Başkanımız Sayın Zeki Aygün'ün Kocaeli'deki bütün ilçe belediye başkanlarımızın, AK Parti ilçe belediye başkanlarımızın seçim beyannamelerinde verdikleri sözleri milletimize ilk huzuruna, milletimizin huzuruna çıktığında verdiği sözleri ne kadar yerine getirip getirmediğini bu lansmanlarda belediye başkanlarımız milletimizle paylaşıyor. Bu çok önemli bir mesele. Çünkü siyasetin en önemli kazanımı, siyasetin en önemli gücü verdiğiniz sözü yerine getirebilme kapasiteniz. İşte biz de burada Zeki Aygün Başkanımızı dinledik. Derince'de, Derince halkına seçilmeden önce vermiş olduğu sözleri bir bir yerine getirdiğinin, e, getirdiğini görsel, görsellerle bize anlattı. Bu bizi mutlu etti. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz derler. İş icraat ortaya koyduğunu gördük, mutlu olduk. Zeki Aygün Başkanımıza, ekibine, Derince halkımıza sunduğu bu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz.